Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yediği büyük darbeyle ekibimize düşmanlığı kat be kat artan Andaç saklandığı dağ evinde planlar yapmaktadır. İlk hedefi Engin olacaktır. Barda olay çıkaran Feriha kendisini kurtarması için Mehmet'i arar ama Mehmet'in yanında Seval vardır. Pınar ve Yağız nişanlanır ancak Yağız'ın annesi bu ilişki için bir engel teşkil edecektir. Tefeciden para alan mahalleli esnafının başına iki serseri musallat olur. Bu serseriler paraları şantaj yoluyla tahsil edecektir. Evet, bölümün özeti böyleydi. Yine güzel ve heyecanlı bölüm izledik. Bu bölümde Pınar ile Yağız nişanlandı ve o sahnede kimler Ali'yi hatırladı, videoyu beğenerek sayılarını göstersin. Dizimizin 663. bölümünde ekip Hatay'a gidecek ve o bölüm Hatay'da çekilecek ve konu olacak. Şu an çekimleri yapılıyor ve gerçekten güzel bir bölüm olacak. Metin'i soranlar için de o da iki bölüm içinde gelecek çünkü çekimleri oldu ve devam da ediyor zaten. Bakalım nasıl bir senaryosu olacak, onu da izleyip göreceğiz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Detaylı analiz videosu yarın gelecektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.